Endometriomada genellikle önce cerrahi bir yöntemle yaklaşalım mı yoksa ellemeyelim mi? Genel olarak eğer çok büyük değilse, 5 santimin üstünde değilse ellenmeme taraftarıyız. Çünkü maalesef yaptığımız her cerrahi müdahaleyle yumurtalığın normal rezervini de bozabiliyoruz. Bu böyle bir durumda derhal kadının yaşına da bağlı olarak ona uygun tedavi protokolü seçerek öncelikle aşılama mı olur, tüp bebek mi, buna karar vererek bir yol izliyoruz. Buradaki amaç kısa sürede hastayı gebe bırakmak. Çünkü çikolata kistleri gebelikle birlikte baskılanıp küçülen bir şeydir. Aynı zamanda tedavi yöntemidir de gebe kalması hastalarımızın. Polikistik over sendromuna geldiğimizde de eğer kadının adetleri düzensizse bu hastalarda çok fazla yumurta taslakları vardır. Hepsi 1 santimin zaten kistik, polikistik overin o polikistiğinin şeyi birden 1 santimden küçük bir sürü hastanın yumurtası var demektir. Kistik lafı buradan gelir. Bunlar ufak bir tedavi dozuyla bile ilaçlarla anında kontrolsüz çoğalmaya neden olabileceği için çok iyi yönetilmesi lazım. Uzman ellerde yönetilmesi gerekir. Polikistik over sendromunun doğru ellerde gebelik şansı çok yüksektir. Çünkü fazla sayıda yumurta verir hasta. Ama dediğim gibi aşırı uyarılma sendromu riski olduğu için de çok dikkatli olarak yönetmemiz gerekiyor bu hastalarımızı.
Çikolata kistleri ve polikistik over sendromu tekrarlayan hastalıklar mıdır?
Bir kere varsa hep vardı esasında. Yani onun ortaya çıkması için kadının doğurganlık yaşı, yani ilk adetten menopoza kadar ikisi de o dönemde görülen hastalıklardır. Sadece bulgu vermesi kimisinde daha hızlı. Bir kadında mesela çikolata kistleri 16 yaşında da ortaya çıkabileceği gibi 36 yaşında da ortaya çıkabilir. Dolayısıyla takipler sırasında hani ufakken gözden kaçabiliyor ama esasında o 35 yaşında oluşmuş diye bir şey yok. Geçmişi mutlaka oluyor her ikisinin de.